Ereğli kap haberi geldi. Bugün dokuz buçuk rezerv tespit çalışması başlatılması. Sivas'ta altın madenine rastlanmıştır. Bu kapsamda rezerv miktarının ölçümlenmesi için UMREK standartlarında rezerv tespit çalışmalarının başlatılmasına karar verildi. Grafiğe bakalım. Bugün hisse yüksekten açtı. Sonra geri geldi. Şu anda artı bir buçuk fiyatı. on otuzda videoyu çekiyorum. E madem süper bir haber, niye hisse tavan olmadı o zaman? Çünkü hisse zaten bakın Nisan'dan beri yüzde elli yükseliş yapmış. Yaklaşık üç buçuk ayda yüzde elli yükseliş. Bence çok iyi bir yükseliş. Hele dolar bazında da yaklaşık böyle dolar gitmediği için. Çok iyi bir kar. E peki işte şurada alan, en tepeden alan dolar bazlı hala yeni yeni maliyete geliyor. Onun daha da kazanması gerekmez mi? Bu kimsenin umurunda değil. Sonuçta buradan alan adam iyi bir kar elde etti mi? Etti. Sen iyi bir kar elde edince satar mısın? Yoksa benden önce alanların karı geçmesini mi beklersin? Onu kimse düşünmüyor. Kar gördü mü insanlar satıyor. Mesela en tepeden Hektaş alanlar, hani onlar niye çıkmıyor zararı o zaman? Diyelim ki hisse yatayda olsaydı iyi bir haber geldi. Tamam, korkma. Ama hisse bu üç ay içinde çok iyi bir yükseliş yaptığı için artık buradan iyi haberler işe yaramayabilir zaten. Ki nitekim bugün hani hisse tavan bile değil, artı üç bile değil. Artı bir, artı iki arası git gel yapıyor. Bakın hisse yüksekten açtı dokuz elli beşte. elli yedi altmışları görmüş açılışa yakın. Oradan elli altı yetmiş düştü. yüzde ikilere yaklaşık düşmüş. Demek ki yüksek açmış bu bayağı. Demek ki bu bak yüzde üç görmüş bugün. Şu anda bir otuz falan. Hani madem bu haber süper bir haber, hisse tavan tavan gidecek veya birkaç gün çok sert yükselecek. O zaman niye haber geldiği ilk gün bile zayıf performans sergiliyor? Hatta açılıştan sonra hemen geri çekiliyor. Demek ki haber çok da bir işe yaramadı. Bir de buradan ne kadar altın var? Bu da bir soru işareti. Diyelim ki çok iyi, yani beklentinin çok üstünde, tam o zaman belki iyi olabilir. Ama deseler ki ya tam burada altın var ama yani buraya bir tesis kuracak kadar değil, değmez. Çünkü altın çıkarmakta bir maliyeti var. O zaman beklentinin çok altında bir rezerv olursa o zaman kötü etkisi olur. Bizim borsamızda zaten altın üreten firmalar var, Kozalar var, Verus var. Onlar niye uçmuyor o zaman altın ürettikleri halde? Veya C V K'da yapıyordu zannediyorum bu işi. Onlar niye uçmuyor o zaman? Çünkü altın üretmenin de bir maliyeti var ve firmanın belli bir piyasa değeri var. Altın üretiyorsun diye her gün tavan tavan gidemezsin ki. Evet, buradan çıkan haberlere bakacağız. Ne kadar altın çıkacak? Firmaya nasıl bir karlılık getirebilir? Bununla ilgili veriler netleştiğinde daha net bir konuşma yapabiliriz. Şu anda elimizde hiçbir veri yok. Sadece bir sürpriz var ortada. Bir kapalı kutu var. Oradan ne çıkacağı belli değil. Ve elimizde bu yıl hani üç buçuk ay içinde yüzde elli yükselmiş. Dolar bazında da buna yakın bir yükseliştir. Yükselmiş bir hisse var. Artık duruma göre bakacağız. Peki buradan alınır mı?
Ben buradan hisseye girmeyi riskli buluyorum. Dipte olsa tamam. Şimdi bilançolara bakalım. Hissenin F K'sı yirmi bir, F D F O K on bir buçuk ama firmanın borcu da var. Bu yüzden sadece F O K'ye bakmak doğru olmaz. Çünkü faiz ödüyor. Son bilançoda F O K iyi gelmiş. Gerçekten firmada toparlanma belirtileri var. Peki çelik fiyatlarına bakalım. Çelik fiyatlarında hala bir atak yok. Son iki bilançoda sekiz milyar kar etmiş iki bin yirmi üç sonunda. İlk çeyrekte beş nokta altı milyar fena değil. Hani biraz düzeliyor gibi. Hani bu karları her çeyrek yapsa, mesela her dönemde altı milyar kar etse yirmi beş milyar kar. O zaman iki yüz elli milyar piyasa değeri olabilir deriz. Şu anda piyasa değeri ne kadar? iki yüz milyar. iki yüzden iki yüz elliye yüzde yirmi daha gidebilir. Tabii ki bir yıl içinde, çünkü daha bir iki bilanço daha artacak. Şu anda yıllık kar hala düşük. Şu anda yıllık kar dokuz buçuk milyar. yirmi beş milyara çıksa diye düşünürsek karı çıkar mı? Çıkabilir. Peki geçmişte hep on F K ile mi fiyatlanmış? Bakıyoruz geçmişte dört F K gördü olmuş. Yani dört F K olsa yirmi beş milyar karı dört milyar dört F K ile fiyatlasa o zaman yüz milyar piyasa değeri. Peki şu anda piyasa değeri ne kadar? iki yüz milyar. Yani bunları göreceğiz. Hisse bence balon değil, temel analiz olarak bakarsak ve beklentiye göre. Çünkü çeliğin de hani yükselmesi, toparlanması bekleniyor. Ama grafik olarak bakarsak elli günlüğün çok üstünde. Yatayda değil, üç ayda iyi bir getirisi var. Bu yüzden bence riskli. Ama tabii ki çok detaylı kafa yoran, değerlemesine şeysine daha detaylı isteyen kafa yorabilir. Aracı kurumların hedef fiyatlarına baktığımızda şu anda genel olarak hedeflere gelmiş durumda. Bir T E P Vakıf yüzde beş altı yedi daha bir hype var. Alnus yüzde on üç daha bir hype var. Tabii bu hedefler bir yıllık, bunu söyleyeyim. Aracı kurumlara göre çok yüksek bir hype yok hissede. Ziraat biraz daha iyi bir hedef vermiş. Mart'ta çıkan rapor yüzde on sekiz daha hype var. Bakalım buradaki bu rezervdeki gelişmeleri takip edeceğiz ama Ereğli çok büyük bir firma. Yani buradan çok manyak bir şey çıkması lazım. Çünkü Ereğli firmanın öz kaynakları zaten iki yüz sekiz milyar. Toplam varlıkları üç yüz elli milyar. Ve burada bir altın bulduğun anda orada hani üretim çalışmaları için önce oraya bir tesis kuracağım vesaire. E, firmanın şu anda zaten borcu var. Tabii buradan iyi bir altın çıkarsa bir de. Ereğli'nin toplam varlıkları üç yüz elli milyar. Kozal'da kaç tane altın madeni var? Toplam varlığı yirmi altı milyar. Yani Koza Altın bir sürü madeniyle bile yirmi altı milyar varlığı var. Ereğli şu anda zaten üç yüz elli milyar varlığı var. Yani burada ne kadarlık bir maden çıkabilir? Hadi on milyarlık çıksa o zaman o on milyarlık maden üç yüz elli milyarlık Ereğli'ye uçuramaz bence. Bakacağız buradan çıkan sonuca. Ama ben açıkçası Ereğli zaten çok büyük bir firma olduğu için ve hisse üç buçuk ayda zaten iyi bir getiri verdiği için bende herhangi bir heyecan belirtisi yaşanmadı. Peki çelik gerçekten çok iyi bir yükseliş yaparsa, mesela o Rusya-Ukrayna savaşı sonrası zamanlarda dokuz yüz otuz dolarları görmüş, şu anda beş yüz dolarda. Piyasa düzelince Biraz daha düzelse. Şimdi çelik şu anda Covid öncesi fiyatları geri geldi. Yani bu normal bir durum. Hatta Covid zamanı dört yüzlere düşmüş. Şu anki çeliğin fiyatı hani grafik olarak Covid öncesi fiyatlarda zaten. E tam doların da enflasyonu var değil mi? Onu da düşünelim. O zaman biraz daha çıksa altı yüz elli dolar maksimum bence. Piyasa düzelse bile, hani yurt dışı piyasalar düzelse bile bence maksimum altı yüz elli dolar. Oraya gitse yani yüzde on beş yükselse, dolar da yüzde on on beş yükselse o zaman genel olarak mesela bir yüzde yirmi kar artışı olabilir. O zaman biz altı milyar kardan üç aylıkta. Tabi yıllık bakmak lazım ama yıllıkta eksiler var. Onlar işi bozuyor. Yıllık bakamıyoruz bu yüzden. Hadi maksimuma göre gidelim. Mesela zaten altı buçuktan yüzde yirmi yukarı çıktı mı yine de sekizi geçemiyor zaten. sekizden yüzde yirmi artsak, on milyar karlara çıksak, yılda kırk milyar kar etsek dört yüz milyar piyasa değeri. O zaman bir yüzde yüz daha. Bakalım göreceğiz. Ama hisse on F K ile fiyatlanmak zorunda değil. dört F K ile fiyatlansa, o zaman kırk milyar karı dört F K ile fiyatlasa iki yüz milyar. E şu anda da zaten iki yüz milyar. O zaman neye bakmak lazım? Bence o zaman bu karla F K ile kafayı yormayın. Grafiğe bakın. Ereğli dinlendiyse tamam. Bak şu süreçte ne kadar süre dinlendi değil mi? Hatta şu zirveden alırsak ne kadar dinlendi. E tamam, Ereğli dinlendiyse al, atak yapınca güle güle. Bu kadar basit. Bak şurada trendi varmış. Daha önce de her zaman elli liradan dönüyordu. E tamam diyelim otuz dokuzdan aldın, elliden sattın. Tamam daha da gitti. Yapacak bir şey yok, üzülme. Bu kadarmış nasibin. Şimdi elli liranın üstünde kaldığı sürece pozitif. Ama endeks çakılırsa, piyasa kötü olursa tekrar elliye düşer. Peki şu anda öyle bir hava var mı? Endeks biraz daha gidecek gibi. Endeks şu anda on bir binde. Endeks on iki bine doğru, on iki bin beş yüze doğru gider. Endekste şu anda bir sıkıntı yok. O zaman Ereğli de çakılmaz sanki. Şu anda Ereğli on günlük fiyat ortalaması oralarda takılıyor. elli beş lirada şu anda. Bakacağız. Trendi takip edin. Teknik analiz öğrenin. Ama hisseyi bir çakıyorlar. Sonra trend bozuluyor zaten. Ya burada önemli olan aşağıdan alıp yukarıdan satabilmek.